Merhaba çocuklar. Bugün farklı müzik aletlerini tanıyacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte piyano. Piyanonun beyaz ve siyah tuşları var. Tuşlara bastığımızda birbirinden güzel melodiler çalarız. Ne kadar hoş bir sesi var, değil mi? Şimdi gitarı tanıyalım. Gitarın telleri vardır. Bu telleri parmaklarımızla ya da bir pena ile çalarız. Harika bir ses. Sizce de öyle değil mi? Ve davul. Davula vurduğumuzda güçlü bir ritim duyarız. Davul vurmalı bir çalgıdır. Enerjik bir ses, öyle değil mi? Bu da keman. Keman yaylı çalgılardan birisidir. Üzerindeki tellere bir yay ile dokunarak ses çıkarırız. Keman büyüleyici bir sese sahiptir. Son olarak flütü tanıyalım. Flüt üfleyerek çalınır ve çok tatlı bir sesi vardır. Ne kadar güzel bir melodi, değil mi? Evet, bugün piyano, gitar, davul, keman ve flütü tanıdık. Siz en çok hangisini sevdiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.